Uzun bir aradan sonra Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle ekranlara dönen Fahriye Evcen, yer aldığı projelerde güzelliğiyle ön plana çıkıyor. Evcen için doğal güzel övgüleri gelirken bunun aksini düşünenler de var. Tuğba Ekinci T V sekizde yayınlanan Müge ve Gülşen'le ikinci sayfa programına konuk oldu. Fahriye Evcen'in estetikli olduğunu belirten Ekinci, canlı yayında otuz beş yaşındaki oyuncunun burun estetiğini eleştirdi. Ekinci açıklamasında, "Güzelden anlarım, burnu yanlış yapılmış, düzeltilmesi lazım. Ben de magazin programı sunduğum için yapıyorum bunu. Rencide etmek için değil. Burnu mandalla sıkıştırılmış gibi. Burnunun kenarları etli kalmış" dedi. Tuğba Ekinci hızını alamadı ve açıklamasının devamında, "Ben güzellik hastası bir kadınım. Yüz hatlarına çok dikkat ederim. Yaprak Dökümü dizisinde oynadığı dönemde Fahriye Evcen'in kendi burnu birine çok güzel kadın demesi için doğal olması lazım. Doğal olmadığı için Fahriye benim için güzel kadın statüsüne giremez. Doğal kadın güzeldir. Estetik yaptırmış insanlara güzel demeyin. Burnu yapılınca güzelleşiyor. Şimdi buna güzel mi diyeceğiz? O zaman biz niye doğduk böyle? Angelina Jolie elli yaşında bir garip oldu. Bozdu kendini." Fahriye Evcen'in burnu yaptırılmış ve yanlış yapılmış diyen ünlü isim açıklamalarıyla sosyal medyada gündem oldu.